Medyada gündem olan, piyasanın en iyi dizisi olan Kurtlar Vadisi projesinde şok değişimler yaşandı. Peki bu değişimler ne? Necati Şaşmaz'ın kafasındaki yeni senaryo ne? Dizi ne zaman ekranlara geri dönecek? Oyuncu kadrosu hakkında sıcak gelişmeler yaşanıyor. Peki bu gelişmeler neler? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Videoya geçmeden önce Kurtlar Vadisi dizimizi kaç kişi bekliyor? Videoya like atarak sayılarını belli edebilirler. Piyasayı yok edecek, reyting nedir, nasıl bir şey, onu Türkiye'ye getiren ve Avrupa'ya gücünü gösteren, namı tüm dünyaya yayılan dizimizi bakalım kaç kişi bekliyor. Bu arada Necati Şaşmaz hakkında algı yapanlar, değerli Pana yapımın başarısını kıskanan dizi karşıtları diyorlarmış ki Necati Şaşmaz yaşlandı, oynayamaz. Bu tarz diyenlere karşı sadece şunu söylüyorum: altın yere düşse de altındır, asırlar yıllar geçse de yine o altındır. Vesselam. Bu arada Kurtlar Vadisi başlamayacak, vadi üzerinden prim kasıyorsun deyip yoruma yazan embesiller için madem başlamayacak o zaman seyretme, madem prim kasıyorum o zaman izleme, yorum yapma.
Bizim sayemizde ekmek yiyorsun, karaktersiz ekmeğini verenleriz.
Yeme.
Bak.
Seyretme lan. Seyretme dana.
Neyse biz devam edelim. Medyada çıkan hatta milyonluk sayfaları olanlar, büyük haber siteleri ve daha birçoğu dizinin Show TV ile resmi bir sözleşme imzaladığını söylemişlerdi. Biz de her videomuzda üstüne basa basa hiçbir kanalla resmi bir anlaşmanın olmadığını söylemiştik. Ünlü bir gazetecinin dünkü haberine göre Show TV yönetiminden Kurtlar Vadisi dizisi için resmi bir anlaşma yapmadıklarını ve yakında yayına girecek tek dizilerinin Kırmızı Kamyon olduğunu belirtmişler. Her videomuzda dediğimiz gibi dostlar, hiçbir kanal ile resmi bir anlaşma olmamıştır. Araştırmalarımız devam ediyor. Resmi bir anlaşma olursa Emo Dayı YouTube kanalından ve Racon Ailesi Instagram hesabımızdan sizlere paylaşacağız. Şu an dizimizin yayınlanabileceği kanallar sırası ile 1. sırada TV8 geliyor. 2. sırada ATV, 3. sırada ise Show TV. Hangi kanal hayırlı ise o olsun diyelim ve videomuza devam edelim. Bildiğiniz gibi Kurtlar Vadisi Kaos hakkında Necati Şaşmaz'ın 2017'de yaptığı bir röportajı sanki 2020-2021'de yapmış gibi insanlara yutturdular. Tabi eski vadiciler, has vadiciler bu yemi yutmadı. O röportaj ile ilgili detaylı bir video gelecek dostlar. Gelelim dizimize. Kurtlar Vadisi olarak başladığımız, terör ile biten, pusu ile devam eden, kaos ile başlayacakken engellenen dizinin adı değişti.
Yani Kurtlar Vadisi projesinin adı Kaos olmayacak arkadaşlar. Kurtlar Vadisi 2021 projesinin yeni adını şu anda bilmiyoruz. Eğer yeni adını öğrenirsek direkt sizlerle paylaşacağız. O yüzden vadicilerin tabiriyle Kurtlar Vadisi Kaos operasyonu bitmiştir. Kurtlar Vadisi 2021 projesi başlamıştır. Dizinin yeni adını öğrenene kadar Kurtlar Vadisi 2021 projesi diyeceğiz. Siz de tüm dostlarınıza ve vadi severlere söyleyin, Kaos adı olmayacak. Tabi adı Kaos olmayınca senaryo da değişti dostlar. 2017'de Necati Şaşmaz'ın verdiği röportajda Kaos yönetiminden bahsediyor. Peki başlayacak olan o dizinin önünü kimler kesti? 2017'deki Necati Şaşmaz'ın söylediği senaryo 2021'deki projede olmayacak dostlar. Şu an 2021'de başlayacak olan Kurtlar Vadisi 2021 projesinin senaryosu yeni bir senaryo. Peki Necati Şaşmaz'ın kafasındaki yeni senaryo ne? Necati Şaşmaz'ın kaleme aldığı bu proje bitti. Şu anda hazır dostlar. Senaryonun bittiğini 3 hafta önce söylemiştik. Zaten bunu kemik tayfa iyi bilir. Peki dizi ne zaman başlayacak? Dizinin Şubat sonu Mart başı gibi başlayacağını ve en geç Şubat sonu teaser'ın ve resmi bir açıklamanın gelebileceğini videolarımıza belirtmiştik. Dizinin adı ne Kaos ne de Akdeniz. Sizce yeni adı ne olmuştur? Yorumlara analizlerinizi yazmayı unutmayın. Herkesin heyecanla ve merakla beklediği Necati Şaşmaz'ın kafasındaki senaryo ne? Aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın dostlar. Gelelim ortalıkta dolaşan diğer bir konu, fragman mevzusu. Pana Yapım fragman sızdırdı diye algı yapanlar oldu. Ama bilmiyorlar ki Pana Yapım bu zamana kadar fragman olsun, teaser olsun sızdırmamış, açık etmemiş. Şimdi mi sızdıracak? Ortada gezen fragman gerçek değildir. Gerçeği yansıtmamaktadır. Şubat sonu Mart başı başlayacak olan Kurtlar Vadisi 2021 projesinde oyuncu kadrosu için sıcak gelişmeler yaşanıyor. Kurtlar Vadisi Pusu'da dünyaca ünlü bir oyuncu olan Andy Garcia yer almıştı. Kurtlar Vadisi 2021 projesinde ise dünyaca ünlü bir oyuncunun konuk oyuncu olarak dizide yer alması planlanıyor. Sizce bu dünyaca ünlü olan aktör kim olabilir? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada Pana Yapım Kurtlar Vadisi başlayacak haberlerini hiçbir haber sitesinde röportaj verip yalanlamamıştır. Bunu kendi resmi hesaplarından duyururlar. Pana Yapım'ın resmi hesapları ise Instagram Official Pana Film'dir. Facebook Pana Film, YouTube hesabı ise Pana Film'dir. Ve tek resmi sitesi ise panafilm.com.tr'dir. Oyuncu kadrosuna geçmeden önce tüm piyasanın merak ettiği Necati Şaşmaz'ın kafasındaki senaryo ne? Çünkü bu senaryo çok büyük ses getirecek. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada gündem olacak. Bunu herkes merak ediyor. Bizler de merak ediyoruz. Sizler de tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Dizi başladığında hep birlikte şahit olacağız dostlar.
Gürkan Uygun yani Memati karakteri diziye dahil olmayacak. Bunu Eylül'den beri söylüyoruz. Bilmeyen, bizi yeni gören, daha yeni takip eden değerli seyircilerimiz için açıklayalım. Gürkan Uygun Uyanış Büyük Selçuklu dizisinde Hasan Sabbah karakterini canlandırıyor. O dizide kilit bir karakteri oynuyor. Hatta o dizi birkaç sezon daha sürer. Ayrıca Gürkan Uygun için Kurtlar Vadisi bitmiştir. Niye mi? Verdiği röportajları ve konuk olduğu programları, üniversitelere verdiği söyleşileri izleyin, demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Yani usta yeni projede yok. Diğer bir konu, ölen adam geri gelir mi? Hemen buna da cevap verelim. Abdül'ün cenazesi olmadı. Polat Memati'yi yıkadığı gibi Abdülhey'i yıkamadı. İlk 97'den bu yana olan bir oyuncu ve tüm seyircinin sevdiği Abdül karakteri bir bomba ile öldü diye mi gösterilecekti? Biz Emo Dayı ailesi olarak Abdülhey yani Kenan Çoban'ın dizide olacağını söylüyoruz. İsteyen öldü der, isteyen gelecek der. Bu mecrada herkes kendi araştırmalarını ve kendi tahminlerini paylaşabilir. O yüzden biz Kenan Kurtlar Vadisi 2021 projesinde olacak diyoruz. Kenan Çoban'ın sakallarını ve saçını uzattığını fotoğrafları ile doğrulamıştık. Hatta araştırmalarımıza göre Kenan Çoban aksiyon sahnelerine hazırlanıyor. TV kanalları olarak şu anda bir anlaşma yok. TV8 ön planda. Ardından ATV ve Show TV kanalları geliyor. Resmi bir anlaşma olmadan buradan size yanlış bilgi vermek istemeyiz. Eğer resmi bir kanalla anlaşma olursa sizlere buradan paylaşacağız. Ve buradan bizleri izleyen, destekleyen başta Türkiye olmak üzere Azerbaycan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan ve Kuzey Kıbrıs ve diğer tüm ülkelerden bizi izleyen, destekleyen tüm dostlarımıza selam olsun. Kurtlar Vadisi 2021 projesini kaç kişi bekliyor? Videoya like atarak sayılarını belli edebilirler. Necati Şaşmaz'ı sevenler de kanala abone olarak ve videoya like atarak sayılarını belli edebilirler. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.